Tam 1,5 gündür size seslenmiyorum. Hala burada aynısınız. Siz böyle mi geldiniz bu yerlere? Ciddiyetinizi koruyarak geldiniz. İnşallah beni yanıltırsınız. Oradakiler şu, bizim işimiz değil. Bizim işimiz top oynamak. Kendinize gelin buradan sahaya kadar. Başarılarınıza bir yenisini daha ekleyin. Size yakışan odur. Büyük ünvan sahipleri büyük takımlara yakışan odur. O ciddiyette her takımı ciddiye alarak.
You have to take every opponent seriously.
Ve en az Leeds maçı kadar, Arsenal maçı kadar koşarak. Çünkü tarihe bir kupa daha kazandıracaksınız. Görün benim takımımı. Allah yardımcınız olsun.
Haydi mücadele etmek lazım. Eğer mücadele edilmezse o zaman kavga kazanılmaz. Bugün hepimizin bayramı olacak. Hepimiz sevineceğiz. Bütün Fenerbahçeliler bayram edecek. Bugün en büyük Fenerbahçeli yukarıda, en büyük Fenerbahçeli stadın içinde, tribünde, ufağından büyüğüne kadar sizden bunu bekliyor. Bakın, mücadele etmezseniz kazanamazsınız. Tek şey mücadele etmek. Burada. Hadi hepinize başarılar.
Hayatta bütün güzel hikayelerimin içinde hep acı çekmek var.
In life, every beautiful story of mine has suffering, fighting.
Mücadele etmek var. Ama en güzel hikayelerin içinde ne var biliyor musunuz birinci kural?
However, in my most beautiful stories, you know what there is?
Takım arkadaşlarıma güvenmek, dostlarıma güvenmek, aileme güvenmek.
Trusting my teammates, trusting my friends, family.
Her zaman öyleydi.
It was always like this.
Ben güvenmeyi bırakmam.
I have never stopped trusting and I will never.
İnanıyorum ki burada en arkadakinden en öndekine kadar birbirine çok güvenen bir grup var.
And I believe that here, even one on the back to the front, we have a group that trusts each other a lot.
Onların 30 binine karşı biz birbirine güvenen bir aile.
Against their 30,000 fans, it's us. I wish, however,
Size her şeyin ötesinde bir şey söyleyeceğim.
more than anything,
Yarın sabah 12'de antrenman.
tomorrow 12 training, Sunday off, Monday.
Pazar günü izinliyiz. Pazartesi olur için hazırız.
Bana ne Çanakkale'nin toprağından ya? Burada topraklar konuşuyor. Millet adama var. Çok önemli bir şeyin farkında mısınız? Çok önemli. Oynadığınız takım, kaçırdığınız goller, yaptığınız mücadele. Farkında mısınız? Farkında mısınız? Dakika 3, gol. Dakika 5, boş kale. Dakika 10, boş kale, boş kale, boş kale. Hangisini atacağız biz? Ha? Ne? Atarlar beyler. Atarlar. Kendinize gelin. Ben hiçbir şey söylemeyeceğim size. Hiç konuşmayacağım. Hiçbir şey de söylemeyeceğim. Oturan arkadaşlarınız konuşsun. Selçuk buyur. Bekir buyur hadi konuş, ben konuşmayayım.
Böyle oyun olmaz.
Formasını giyiyorsunuz.
Because you are wearing the jersey of this team.
Sizler itilmişler değilsiniz.
You are not the one that was You are the main thing.
Siz asli unsursunuz. Burada bir rakip var karşımızda. Hiç fark etmiyor bizim için.
There's an opponent here.
Hangisi olup olmadığı hiç fark etmiyor.
For us, it doesn't matter. It doesn't matter. You know, the name doesn't matter if you play.
Oyuncuysanız işte saha, işte alan.
But this is the pitch. This is the zone.
Gücünüz varsa işte saha, işte alan.
If you have power, this is the pitch. This is the zone.
Ben size inanıyorum, güveniyorum oğlum.
There is the situation.
Bu maç bizim.
I believe and trust you. This match will be ours.
Biz alacağız bunu. Her şartta biz alacağız.
The victory will be ours.
Alın
What do you think, guys? What do you think? What do you think? Not good enough. What do you say, like what did you say the other day? How do we beat them? Rhythm my ass. Rhythm my ass. Fucking soft. Soft as fuck. You lose the ball, you run, float, you lose the ball, and then and you walk, run, run and sprint. Pressure on the ball, ball goes here, pressure on the ball, ball goes here, pressure on the ball. I'm losing my voice again, fucking shouting you all the time. I don't have to do that. You are much better than that. I want to see a fucking different thing, guys. Eh? You have 5 minutes. 5 minutes. Your body language, your care, your attention, everything. 5 minutes.